İşte korkunç cinayet arkamda gördüğünüz bu evde işlendi. Katil zanlısı Azra'yı bu evin banyosunda parçaladıktan sonra valizlere koyup ormana götürdü.
Ee, yani aslında keşke olayı duyup e, müdahale edebilseydik ama hiç kimse e, bu şekilde e, olsun istemezdi. Ya şahıs zaten hani eve sürekli alkollü gelen bir adamdı. Ee, hani komşuların da söylediği, dükkan kiracıların da söylediği, işte kadınlarla geldi. Ee, zaten çok normal olmayan bir insandı ve e, sonucunu da gördük hepimiz. Yani böyle insanları apartmanda barındırmamak gerekiyor. Buradan ben yöneticilerimize de sesleniyorum. Ee, ev sahiplerine de sesleniyorum. Ee, bu tarz insanlara lütfen e, imkan vermeyelim. Önlerini açmayalım. Yani biz e, Perşembe, Cuma, Cumartesi gibi banyomuzda bir kokuyla zaten e, rahatsız olmaya başladık. E, yani hani hiçbir zaman için böyle bir koku olmadı evimizde. Çamaşır suyu aldık, porçöz aldık. Gideri açtığımızda zaten böyle şey, hani çamurumsu bir kahverengi bir şeyler vardı ama hani konduramazsınız. Böyle bir şey olduğunu hiç düşünmedik. Pazar, biz cumartesi bu temizliği yaptığımızda pazar günü de zaten ekipler geldi e, böyle bir şeyle ilgili. Sonrasında zaten olay yeri inceleme o derken e, kötü bir şeyle karşılaştık.
Siz bu katili daha önce yüz yüze geldiniz mi, gördünüz mü? Nasıl bir yüz hali vardı?
Ya ben hep alkollü gördüm adamı. Hiç normal halde görmedim. Ee, zaten hani e, akşam saatlerinde geliyordu. Bir kere karşılaştım. O da aracını biraz öne çekmesini rica ettim. O gün de sarhoştu kendisi. Onun dışında öyle karşılaşmadım ama bizim de çocuklarımız var. Bu apartmanda aile yaşıyor. Çocuklarımız yeri geliyor asansör kullanmıyor. Merdivenle inip çıkıyorlar. Yani bunu yapan insan e, çocuklara da zarar verebilirdi.
O zamanlardaki yaşanan kadın cinayetlerini yani birkaç cümle söyler misiniz?
Yani söyleyecek artık e, söyleye söyleye tükendik. Bir çare, bir çözüm bulunmuyor. E, Umarım bu son olur ve e, lütfen yalvarıyorum size, e, bu adamı bir sene sonra, beş ay sonra, altı ay sonra bırakmasınlar. Ve ben inanıyorum ki bu adamın geçmişinin de çok iyi olmadığını düşünüyorum. Bunun yani bunu yapan bir insan daha öncesinde başka birilerinin de canını yakmıştır.
Öncelikle e, cuma, cumartesi günleri e, evimizin banyosunda aşırı derecede bir koku oluştu. Yani nereden geliyor, nereden geliyor? E, eğilip süzgeç fark ettim. Acaba fare ölüsü mü ya da e, logar mı tıkandı anlamında e, düşüncelerim oldu. En son yapacağım kartonun içine, e, poşetin iç, içine kartonları sokup süzgeci kapattım. E, küvetin giderinde tıkaçıyla tıkadıktan sonra koku kesildi. Ki ertesi gün pazar günü de öğrendiğimizde olayın e, ruh sağlığı, psikolojisi bozuk bir sapık tarafından yukarıda katledildiğini öğrenince olaylar bizim kafamızda da netleşti.